Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere paylaştığınız ekrana katılımcıların yazı yazmasını nasıl engellersiniz onu göstereceğim. Toplantıyı başlatmıştık. Share screen, ekran paylaş dedik ve ekranı veya beyaz tahtayı fark etmez birisini paylaştık. Share dedik sağ alttan. Paylaştığımız ekranda More yazıyor. Bakın üstteki menüde More var. Daha fazla. Daha fazla tıkladığım zaman aşağıda gördüğünüz gibi bir Enable Annotation for Others var. Şu an benimki kapalı. Buna bastığım zaman açacağım. Şimdi buna tıkladım. Şu an artık katılımcılar benim ekranımı karalayabilir. Çünkü Enable dedim. Şimdi More'a tekrar gidiyorum. Bakın burada Disable'a dönüştü bu. Disable Annotation for Others. Diğerlerinin not tutmasını engelle. Diğerlerinin ekranı karalamasını engelle. Disable. Buna tıklıyorum. Ve bundan sonra katılımcılar artık ekranımı karalayamazlar. Tekrar örneğin beyaz tahta paylaştım. Soru yazdım. Ve cevaplamasını oraya not yazarak cevabı tahtama yazmasını istiyorum. O zaman tekrar buraya gelip Enable dememiz lazım ki onlar tekrar benim tahtama yazı yazabilsinler. Evet, ekran karalamaya engelleme ve tekrar izin verme bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.